Kızılkaya Alanya yolu arası karla mücadele devam etmektedir. Kar yağışı devam etmektedir.
Mersin Toroslar'da gece 3'ten beri başlayan kar aralıksız yağmaya devam ediyor.
Şu an kapanan yollarımız Mersin Büyükşehir Belediye'miz tarafından bak bu saatte, gecenin bu saatinde açılmaktadır. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Yol Asfalt Daire Başkanımıza, şube müdürlerimize ve ekip arkadaşlarımıza, operatörlerimize, herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Büyükşehir adamsın. Başkana selam.
Evet arkadaşlar, şu anda Erdemli Alibeyli Mahallesi'ndeyiz. Saat 9. Saat 7 ile 9 arası yağmur yağış demeden, kar kış demeden bizlere hizmet eden başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Bey'e ve onun sevgili elemanlarına sonsuz teşekkür ediyoruz. Bize bir telefon kadar yakın olan Mersin Büyükşehir'e sonsuz teşekkür ediyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediye'mize ve Sayın Vahap Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Gecenin bu saatinde bu yolları açıyorlar. Çok çok teşekkürler.
Saat 11'de yolda kaldık. Vahap Başkan'dan Allah razı olsun. Gece 11-12'de bir de insanları kurtarmaya çalışıyor. Görevinde başarılar.
Boş ver. Bak sizi. Dünya durduk sıra dursun. Ayağına taş değmesin senin, onun bütün iyilik yapanlara. O başkan için ölürüm ben. Ben o başkan için ölürüm.